Merhaba, bugün yepyeni bir video ile beraber size karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer Lig 1. Marsilya ve buradan rakibim AS Roma olacak. AS Roma Marsilya kapışması. Arkadaşlar şimdi kadroyu kurup geliyorum. Ve arkadaşlar kadroyu düzenleyip geldim. Arkadaşlar şimdi biz beyaz giyinelim. Onlar da kırmızı giyinsin. Ve arkadaşlar maça başlıyor. Başlamıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Birisi eksik. Malinovski. Sonra Vitinha, Ndiaye. Ndiaye'yi çıkartalım. Ve arkadaşlar burada birisi de var. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'le sen kardeşim şuraya geç. Burada Cengiz Ünder var. Selamünaleyküm. Arkadaşlar maça başlıyoruz. Haydi bakalım, hakkımızla hayırlısı. Marsilya Roma maçı. And Roma. Kondogbia, Unai, Vitinha. Dur ya. Aa, burada birisi eksik. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Şimdi bak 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 bak. Oo, oo, oo. Siz kimsiniz kardeşim? Hep Cengiz Ünder'den top mu alıyorsunuz siz? Dybala. O akıllı ol Dybala. Oo, bak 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 bak. Aa, bunlar coştu. Bunlar artistleştirdi. Saçmalamaya başladılar ama. Oo, Pellegrini falan var bunlarda. Sıkıntı. Namemba. Unai. Pellegrini. Sizi bir güzel döveceğim şimdi. Gerçekten gıcık ettiler. Şimdi görecekler onlar. Sağ kana doğru açtım. Açtım orada. Kondogbia. Kristan. Nememba. Bu kimmiş kardeşim? Cengiz Ünder.
Topu tut ya. Yeter ki topu tut. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız belki Cengiz Ünder iyi oynayabilir. Arkadaşlar şu anda kanalıma abone oldunuz mu? Bekliyorum. Arkadaşlar oldunuz. Şimdi gol atma zamanı. Kondogobi, Vitinha, oy. Hocam ya sen de her şeye ağlıyorsun ya. Döveceğim hocayı ya. Niko Kristan. O offside. Hiçbir şey yok. Offside aynen arkadaşlar, bu seslere bakmayın. Arkadaşlar verdik. Onay. Şimdi Cengiz Ünder. Cengiz Ünder açıldı, baktı. Şöyle bir baktı. Yine çekti. Olmadı Cengiz Ünder. Kristan. Yine Cengiz Ünder kazanmaya çalıştı. Olmadı. Malinovski. Malinovski. Ukraynalı yıldız. Malinovski. Şimdi orada Vitinha. Malinovski. Aldı topu çekti. Malinovski. Olmadı. Belotti, Mamba, Cengiz Ünder. Cengiz Ünder çekti, vurdu, olmadı. Şimdi Onlay'ı. Tekrar Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder olmadı. Malinovski'ye Cengiz Ünder bayağı iyi oynadılar ve bedavaya taç. Şimdi Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder olmadı. Vuramadı Bove. Bov. Şimdi Paul Dybala. Dybala. Dybala, Belotti. Gigot. Şimdi Vitinha Cengiz Ünder'e verdi pası. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder olmadı. Cengiz Ünder. Pellegrini. Şimdi Malinovski. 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 Vitinha. Smalling. Stoperleri uzun arkadaşlar. Stoperleri çok uzun bu arada. Yani bizim gol atmamız imkansıza yakın diyemeyiz yani. Çünkü bizde de Cengiz Ünder var. Hop. Cengiz Ünder. Korner. Kornerden yapıştırırsak kafa mükemmel olur. Acayip bir şey olur. Renan Lenot Renandotti Klaus Zaleski. Hakem ilk yarı bitti arkadaşlar. Marsilya Roma'nın ilk yarısı böyle olurdu herhalde. Ve ikinci yarıya geçiyoruz.
Kristan. Şimdi Cengiz Ünder orada olacak herhalde. Kondogbia. Renaselondi. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Gidiyor Smalling. Orada Cengiz Ünder çıktı. Bir tane daha yapıştırabilir mi? Yapıştıracak mı? Cengiz Ünder olmadı. Zalewski, Malinowski var orada. Şimdi Klaas. Alşa Harvard. Şimdi Klaas. Vitinha. Orada çok arkaya gömdük. Ama Cengiz Ünder. Şimdi Cengiz Ünder. Çelik. Çelik Cengiz Ünder. Kapışma. Başlasın derken Cengiz Ünder. Cengiz Ünder mükemmel pozisyon kaçırdı. Cengiz Ünder. Hiç kimseye de değmedi. Çok çok iyi bir pozisyondu arkadaşlar. Kötü diyecektim ya, iyi. Yani atma pozisyonu vardı tabii ki de. Mancini. Şimdi Vitinha. Presle aldık topu. Malinowski. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder vurdu, olmadı. Renan Lodi. Ya. Bu maç 0-0 bitmeyecek arkadaşlar. Bu maç 0-0 bitmeyecek. Renan Lodi. Biz de iyi orta yaparız kardeşim. Bu sefer de kaleci alıyor ya. Bunların kalecisi de uzun, stoperleri de uzun. Kondogbia, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder, Malinowski, Cengiz Ünder al şunu, al şunu Cengiz Ünder. Adam Lig 1'de hala söz yapıyor ya. Hazır atıyorsun işte, at işte. Şimdi Cengiz Ünder, Cengiz, Cengiz Çelik, Çelik. Polo Dybala, Beba, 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 Beba. Şimdi Cengiz Ünder'in bir pozisyonu daha var. Mancini. Ya kardeşim. Kondogbia. Şimdi Renan Lodi. Abu neyse. Hop. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Abu Meyvet. Beba. Beba. Yapma ya. Ya şu Çelik var ya. Belotti. Onay şimdi Malinowski. Malinowski. Ta öbür tarafa Cengiz Ünder'e. Cengiz. Cengiz ya bu Çelik neymiş ya? Ağzını burnunu kıracağım ya. Gerçekten çok sinir etti beni. Yani Cengiz Ünder'le atamıyorsak biz de o zaman Vitinha, Malinowski, Malinowski, Cengiz Ünder, Cengiz.
Pisler ya. Abi gerçekten. Abu Meyya. Cengiz Ünder'le atamadık ama adamlara bak sen. Yedekler yedekler, herkes sarılıyor. Marsilya Roma yeniyor. İlk defa Roma hep güçlüydü ama Marsil. Aa bak arkada Cengiz Ünder. Abi ya adamdan da artık bir mükemmel şuttu, mükemmel goldü, acayip bir goldü. Vitinha, Kristan, Belotti, Ramen Modim, Beba, Gigot, Nkobe, Abu Yembat, Zalewski. Ve arkadaşlar maç bitti. Arkadaşlar yepyeni bir videonun da sonuna geldik ve arkadaşlar bu maçı da bitiriyoruz. Ve arkadaşlar 20 abone olalım. Gerçekten AC Milan'la veya yorumlara yazın hangi takımla yapayım, yapmadığım bir takım. Yapalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar görüşürüz. Ve arkadaşlar bay bay.